Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğim arkadaşlar. Kameramı da bugün açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar durun, telefonumu çevireyim yanlışlıkla. Arkadaşlar çünkü parmağımı koyuyorum kameraya. Onun yüzünden arkadaşlar. Mümkünce yüzümü göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi oyuna geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar yanımda kuzenim uzakta olduğu için ses çıkmıyor arkadaşlar. WhatsApp'tan konuşursak da YouTube videoya atınca sesi acayip şekilde çıkıyor. Kötü oluyor öyle de arkadaşlar. Hatta bir kere yapmıştık eski kanalımda. İnşallah biliyordursunuz. Ama kanalı full kapattım arkadaşlar. Daha bulamazsınız. Arkadaşlar öldüm ama arkadaşını öldürdüm. Arkadaşlar kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizin için burada o kadar uğraşıyorum ki arkadaşlar. Arkadaşlar güzel oluyor mu diye bakıyorum. Kayıtı siliyorum. Sonra bir daha yapıyorum. Sonra bir daha yapıyorum arkadaşlar. Çok uğraşıyorum arkadaşlar. Az önceki öldüren buydu deme beni arkadaşlar. Ama ben de onu öldürdüm. Öldürdüm. Arkadaşlar kutu açılımı yapacaktım. Kendimi tutamadım. Gideyim yapayım dedim, işte gördünüz ne çıktığını arkadaşlar. Arkadaşlar daha bitmedi. Daha bir tane daha ile oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar 2000 aboneye ulaşırsam Among Us videosu atabilirim arkadaşlar. Ama az kaldı. İnşallah ulaşırım. Çok az kaldı arkadaşlar ya. Ama ben ulaşacağıma eminim. Sizler varsınız çünkü arkadaşlar. Zaten az kaldı. Şunu uçarsın zaten alırım ben seni. Aşağıdan Piper. Arkadaşlar isminizi yorumlara yazın. Belki sizle de oynayabilirim. Kod yani isim dediğim. Yazın arkadaşlar. Gel vs atalım falan diyenler var arkadaşlar. İsmini yazın. Ben gerçekten sizle atarım. Yani arkadaşlar bir de ben bu oyunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Bu yeni hesabım yani. Başka bir hesabım yoktu. Arada kaldım.
Ama inşallah iyi olan kazanır arkadaşlar. Sizle oynayacağım için iyi olan kazanır arkadaşlar. Evet, görüyor musunuz? Arkadaşını öldürdüm. Sinir oluyorum böyle durumlar arkadaşlar. Ama benim kuzenim var burada. Ortalığı yakacak. Arkadaşlar bana istek atın. Belki kuzenim de bizle oynayabilir arkadaşlar. Savaş topu, elmas. Elmas kapmaca falan. Ödül avı. Kuzenim de zaten hep çağırıyorum neredeyse oynadığım zaman. Ama Augusto onunla atabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar yeniden söylüyorum, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.